Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde gerçekten harika bir soru, harika bir yorum. Arkadaşlar bakın bu soru gelir. Sevgili arkadaşlar bu soruyu hemen not alıyorsunuz ve önce ne diyorum? Önce videomu durduruyorsunuz, kendiniz uğraşıyorsunuz. Sonra arkadaşlar hemen soruyu çözüyorsunuz. Yorumlar köşesine de yorumlarınızı bırakın. Arkadaşlar eğer ki bu soruyu çözerseniz gerçekten parabolü fonksiyonu bitirmişsinizdir. Bakın ikinci dereceden fx polinom fonksiyonunun baş katsayısı üçtür diyor. Her x gerçel sayısı için fx artı x kare büyük eşit on altı ve f üç eşit yedi ise f dört nedir diyor. Sevgili arkadaşlar hemen başlıyorum. Sizi bekletmeyeceğim. Bakın arkadaşlar şurada fx eşittir fx artı x kare büyük eşit on altı var. Hemen ben buraya şöyle yazıyorum. Fx büyük eşit arkadaşlar fx büyük eşit x kareyi bu tarafa atın. on altı eksi x kare değil mi? Gelin bu x kareye de arkadaşlar on altı eksi x karede ne diyelim? Gx diyelim. Gx fonksiyonu olsun. Şimdi ben size desem ki bana sevgili arkadaşlar gx fonksiyonumuz şu ya. on altı eksi x kare ya. Ben size desem ki arkadaşlar on altı eksi x kareyi çizin. Hemen çizersiniz. Harikasınız siz. Arkadaşlar on altı eksi x kare parabolü. Bakın on altı eksi x kare parabolü kolları aşağı doğru. Y ekseni tepe noktası on altıdan geçen bir paraboldür değil mi? Şöyle bir paraboldür arkadaşlar. Şöyle çizelim. Şöyle bir paraboldür. Şurası on altı. Şurası y. Şurası da x. Arkadaşlar bu gx fonksiyonu. Bakın bu gx fonksiyonu on altı eksi x kare. Şimdi sevgili arkadaşlar burada bakın bize ne demiş? F üç de yedi demiş, tamam mı? Şimdi oraya geleceğim arkadaşlar. Biz f üçün yedi olduğunu biliyoruz ya. Gelin g üç kaç, kaça gidiyor acaba? X yerine üç yazın. G fonksiyonunda da üç nereye gidiyor? Onu bulalım. on altı eksi dokuz yedi. He arkadaşlar bakın dikkat edin. Sevgili arkadaşlar f üç de yedi, g üç de yedi. Yani ikisi de yediye gidiyor. Yani şöyle yapalım. Şurası üç, şurası yedi. Sevgili dostlar. Şimdi geliyorum f fonksiyonu çizeceğim. Arkadaşlar f fonksiyonu bakın dikkat edin. F fonksiyonu g fonksiyonundan daha büyük. Yani bakın büyük eşit diyor. Ve f fonksiyonunda da x yerine üç koyduğunda yediye gidiyor. G fonksiyonunda da x yerine üç koyduğunda yediye gidiyor. Demek ki ikisi arkadaşlar şurada teğetler. Ve arkadaşlar bakın fx fonksiyonunun baş katsayısı da üç dediği için, pozitif dediği için bir kere f fonksiyonu sevgili arkadaşlar şöyle üç noktasında teğet. Yani bu fx fonksiyonu arkadaşlar bakın kolları yukarı gidecek. Kolları yukarı doğru. Bakın ikinci dereceden olduğu için kollar yukarı doğru olacak. Ve baş katsayısı pozitif olduğu için f fonksiyonu g fonksiyonu da burada teğet ve kollar yukarı doğru. Şimdi biz neleri biliyoruz? Arkadaşlar burada biliyorsunuz fx ile gx eşit oluyordu biliyorsunuz. Fx ile gx eşit oluyordu. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Hemen gx'i bu tarafa atın. Fx eksi gx değil mi? Eşittir sıfır.
Arkadaşlar biz eşitsizlikleri hatırlayın. Önce ne yapıyorduk? Şunları bir, her e, sol tarafa atıyorduk. Sıfıra eşitliyorduk. Yani burada bir fonksiyon varsa sol tarafa atıyorduk. Sıfıra eşitliyorduk. Sonra eğer teğet diyorsa delta eşit sıfır diyorduk. Yani fx eksi gx arkadaşlar fx eksi gx fonksiyonun deltası sıfıra eşit olması lazım. Hatırlayın arkadaşlar eşitsizliklerde önce fonksiyonları bir tarafta topluyorduk, sıfıra eşitliyorduk. Sonra dönüyorduk. Soruda teğet diyorsa arkadaşlar gördüğünüz gibi burada teğet olduğu için x eşittir üçte teğet olduğu için iki fonksiyon delta eşit sıfır diyeceğiz. Ama dikkat edin. Fx eksi gx fonksiyonun delta sıfıra eşit olacak. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bakın. Hemen başlıyorum. Sevgili dostlar bakın. Fx eksi gx fonksiyonu şuraya yazıyorum. Fx eksi gx. Arkadaşlar gx fonksiyonumuz şuydu. Ne oluyor? Eksi olduğu için eksi on altı artı x kare olacak değil mi? Şöyle yaptım. Şimdi deltası arkadaşlar şu fonksiyon deltası sıfıra eşit olacağına göre demek ki şöyle a çarpı sevgili arkadaşlar tam kareli bir ifade olması lazım. E, eş, arkadaşlar üç noktasında bir tam kare olduğuna göre x eksi üçün karesi gibi bir şey ifade olması lazım değil mi? X eksi üçün karesi olması lazım. Şimdi şuraya çok dikkat edin. Fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyondu? İkinci dereceden, bakın ikinci dereceden ve baş katsayısı neydi? üçtü. Yani şöyle üç x kareli bir ifade arkadaşlar fx fonksiyonu. E, üç x kare burada, bir x kare de burada, dört x kare. E, demek ki karşısı da dört x kare olması lazım. O zaman a'nın kesinlikle ne olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar a'nın kesinlikle dört olduğunu biliyoruz. O zaman haydi gelin soruyu çözelim. Fx eşittir sevgili arkadaşlar dört çarpı x eksi üçün karesi. Bakın şunları da diğer tarafa atın artık. E, bu x kare nasıl olarak geçti oraya? Eksi x kare. Arkadaşlar eksi on altı da artı on altı olarak geçti. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? F dördü soruyor. X'e dördü yapıştırın. Bakın dört çarpı dörtten üç çıkarın bir değil mi? Eksi dördün karesi on altı artı on altı. Bakın buradan da F dördümüz de dört çıktı. Zaten şurada da dört şurada olduğunu görüyorsunuz. Azalan bir fonksiyon olduğu için. Bakın dördün görüntüsü de dört olduğunu gördük. Gördüğünüz gibi bakın fonksiyon zaten burada azalan. Arkadaşlar üçte yedi iken dörtte dört olması normal. O zaman cevabımız dört oldu. Sevgili arkadaşlar bu soruyu eğer çözerseniz ya da benim yorumumu kaparsanız arkadaşlar eşitsizliği, parabolü ve neyi demiştim arkadaşlar bakın eşitsizlik, parabol kesinlikle bitti. İkinci dereceden denklem bitti. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen bu soruyu da sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlar size daha çok soru üretmem için lütfen daha çok kalbe dokunmam lazım. Kendinize iyi bakın. Ç P N kaçar. Hoşçakalın.